Kahramanmaraş'ımız milli gelirden üzerine düşen payı almamıştır. Ben sadece bir konuda konuyu dikkatlerinize sunmak istiyorum. Birçok konu var. Ama görevim gereği tüm Türkiye'yi dolaştığım için bir hususu dikkatinize sunmak istiyorum. Bugün 12 yıldan beri Kahramanmaraş Göksun yolu maalesef yapılamamıştır. Kahramanmaraş Göksun yolu Cizre yolundan kötüdür. Beytüşşebap yolundan kötüdür. Her gün trafik kazası oluyor, canlar gidiyor. Mahir Ünal geçen televizyona çıkmış, diyor ki 19 kilometre yol yapmışlar, onun açılışını yapacaklarmış Mayıs ayında. Kıymetli hemşerilerim, kıymetli hemşerilerim, kıymetli hemşerilerim, eğer böyle giderse Kayseri Göksun yolu 20 yılda yapılamaz. 20 yılda yapılamaz, size söylüyorum. Adatepe Barajı'nın temeli kendileri tarafından atılmamıştır. 13 yılda sadece gövdesinin bir bölümü yapılmıştır. Sulama kanalları henüz başlanmamıştır bile. İlçemizde Karakuz Barajı çiftçimizin can damarı olacağı halde maalesef henüz adım bile atılmamıştır. Kıymetli hemşerilerim, Ekinözü yolu Silvan yolundan kötüdür. Nurhak yolu Hazro'nun yolundan kötüdür. Ben evet Arıtaş'ın yolunu, Çobanbeyli'nin yolunu, Çoğulhan'ın yolunu demiyorum. İlçe yollarından bahsediyorum. Nurhak'ın yolu, Andırı'nın yolu emin olun Türkiye'nin en kötü yollarıdır. Her gün kaza olmaktadır. Kıymetli hemşehrilerim, inşallah nasip olursa en büyük önceliğimiz yollarımız olacaktır. Yol olmayan bir memlekete turizm de gelmez, turist de gelmez, nakliyat da yapılmaz, ithalat da yapılmaz, ihracat da yapılmaz. Maraş bir dönem 7 milletvekili vermiştir. Bir dönem 6 milletvekili vermiştir. Bir dönem 6 milletvekili daha vermiştir. Maalesef karşılığını bulamamıştır. Sizler bu seçimde öyle bir tokat atacaksınız ki Afşin'imizin kıymetini bilecekler. 28 bin rey verdiniz.